Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlığında İstanbul dışına çıkarak son ziyaret ettiği yer olan Mezitli'de bulunan Soli Pompeipolis Antik Kenti'nde bir anma programı düzenlendi. Programa babası Atatürk'ün askerlerinden olan tarihçi Abidin Atlay da katıldı. Koronavirüs nedeniyle katılımın az olmasına ve sosyal mesafe kurallarına dikkat edilen programda Mezitli Kent Konseyi Çağdaş Dans Topluluğu üyeleri de zeybek oynadı. Mezitli Belediyesi Sanat Evi Piyano Kursu eğitmeni Muharrem Karagöz, Atatürk'ün sevdiği şarkıları çaldı. Tarihçi Abidin Atlay, Atatürk'ün Soli'de otururken çekilen fotoğraflarının öyküsünü ve babasının Atatürk'le anılarını anlatırken duygusal anlar yaşandı. Atatürk'ün yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde Mersin'e geldiğini ve yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz Cumartesi Soli'yi gezdiği bilgisini veren Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Atatürk denizden gelerek Antik Liman kıyısında ve Sütunlu Cadde'de incelemelerde bulunmuş. Tarıma büyük önem verdiği için çevrede bulunan portakal bahçelerini gezmiş. Bu seyahat Türkiye'deki son İstanbul dışına çıkışı olması nedeniyle de çok önemli. Mersinliler, Mersin'e sahip çıkınız sözünü de burada kullanmış diye bilgi verdi. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, yıllardır süren kamulaştırma sorununun kısa süre önce aşılmasıyla yapım çalışmalarına başlanan Fuat Moral Mahallesi otuz altıncı Cadde'de saha incelemesinde bulundu. Seçer, sıcak asfalt kaplama ve kaldırım yapım işini yerinde inceledi.
Tam değil başkanım. İşte şu aralıklar biraz daha daraltmaya çalışıyoruz.
İçinde bulunduğumuz cadde e, Vali Hüseyin Aksoy Caddesi ya da otuz altıncı Cadde, on beşinci Cadde ile on yedinci Cadde ki bu yeni e, açmakta olduğumuz bir cadde. Bu yıl içerisinde yaklaşık on yedinci Caddeden bin beş yüz metre gibi bir yeni güzergah açıyoruz. Aşağı yukarı üniversite civarına yaklaşmış oluyoruz. Bu Akbelen'den e, Mezitli sınırlarına giriyor. Hatta daha sonra e, Çeşmeli otobanına kadar bağlayabileceğimiz bir güzergah. İlk dönemimizde de önemli bir kısmını zaten bitireceğiz. Hatta e, Mezitli sınırları içerisinden Akbelen'e kadar tamamını da ortadan e, sorun olmaktan çıkaracağız. E, bazı bölgelerde mülkiyet sorunu yaşanıyor. Kamulaştırma yapmamız gerekiyor ama herhangi bir e, sıkıntı yaşamadığımız e, bölgelerde de altyapısı tamamlanmış yerleri de bu yıllara sari olarak Açacağız ve hizmete alacağız. on altı bin kilometre kare alan içerisinde beş bin kilometrenin üzerinde bir yol ağı. Her bir metresi, her bir kilometresi bizim için önemli. Mutlaka şehir içinde yurttaşlarımızın işinden evine giderken ya da bir mekandan diğer bir mekana ziyaret ederken konforu açısından yolların e, kaliteli olması, düzgün olması, e, kullanışlı olması son derece önemli. Ama diğer taraftan da özellikle kırsal mahallelerimizde oradaki e, bahçe, tarla, yani Mersin'in bir tarımsal üretim merkezi olduğunu düşünürseniz, sebzecilikte, meyvecilikte önemli üretim kalemlerine sahip olduğunu düşünürseniz, şehir merkezi, dağ başı, bahçe yolu, bağ yolu bizim için fark etmiyor. Her kilometresi, her metresi önemli. Aynı ciddiyetle Mersin'in dört bir köşesinde bu hizmetleri yerine getireceğiz, eksiklerimizi tamamlayacağız.
Mersin'in Mut ilçesinde bir eve düzenlenen baskında kaçak kumar oynarken suçüstü yakalanan on üç kişiye kumar oynama, oynatma, sosyal mesafeyi ihmal etme ve kapalı alanda sigara içme fiillerinden toplam elli yedi bin lira idari para cezası uygulandı.
Ayağa kalk abi. Bırak abicim bırak. Sana diyorum.
Abi benim cebimden çıkarttım paramı. Niye bırak?
Sana diyorum abicim, bırakır mısın o parayı?
Tamam bıraktım abi işte orada ortada kur.
Tamam. Kalkalım ayağa lütfen.
Ben bunu hani basın var diyordum.
Evet arkadaşlar, şöyle bırakalım oyunu. Bırakın şöyle.
Jandarma ekipleri Yapıntı Mahallesi'nde Zeytinlik Caddesi içerisindeki bir evde K G ve S M İ isimli şahısların kumar oynattığı ve akşam kumar oynamak için toplanılacağı bilgisine ulaştı. Adrese gece yirmi üç sularında yapılan baskında on üç kişi suçüstü yakalandı. Kumar oynanmasına yer ve imkan sağlayan M S İ olay yerinde yakalanırken, diğer suçüstü ortağı şüpheli K G isimli şahsınsa arandığı bildirildi. Yakalanan on üç şahsa kişi başı bin iki yüz yirmi beş liradan toplam on beş bin dokuz yüz yirmi beş lira sosyal mesafe ihlalinden, kişi başı üç bin yüz elli liradan on üç kişiye toplam kırk bin dokuz yüz elli lira, kapalı alanda sigara içen bir şahsa yüz seksen yedi lira olmak üzere toplamda elli yedi bin altmış iki lira idari para cezası uygulandı.
Herkes elini kaldırsın, paraları bırakın. Bırakın paraları.
Tamam abi bırak abi parayı.
Ayağa kalk abi. Bırak abicim bırak. Sana diyorum.
Abi benim cebimden çıkarttım paramı. Niye bırak?
Sana diyorum abicim, bırakır mısın o parayı?
Tamam bıraktım abi işte orada ortada kur.
Mersin'in Silifke ilçesinde ilk seferde iki yüz sekiz bin euro, ikincisinde beş bin iki yüz elli euro, doksan iki bin lira, dokuz çeyrek, iki yarım ve bir tam altınlı kaptıran yetmiş iki yaşındaki A D G'ye ulaşan dolandırıcılar kendilerini savcı polis olarak tanıtıp bu kez paralarını yatırdığım bankanın müdürü FETÖ'cü çıktı diyerek üçüncü kez kırk beş bin euro dolandırmak isterken polis tarafından suçüstü yakalandı. Banka görevlilerinin bildirmesiyle operasyon düzenleyen Silifke Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri paraları teslim almaya gelen bir şüpheliyi suçüstü yakaladı. Mersin'in Aydıncık ilçesinde çıkan orman yangınında yaklaşık üç hektar kızılçam ormanı yandı. İlçe sınırlarındaki Karatepe mevkisinde kızılçam ormanlarından alevlerin yükselmesiyle Aydıncık ve Gülnar Orman İşletme Müdürlüklerine bağlı ekipler bölgeye sevk edildi. Yangının çıktığı bölgeye ulaşan ekipler yangına beş arazöz ve bir de su tankeriyle müdahale etti. Rüzgarın da etkili olduğu bölgedeki bazı evler önlem alarak boşaltıldı. Çevre ilçelerden gelen ekiplerle birlikte yangın kontrol altına alındı. Yangında yaklaşık üç hektar kızılçam ormanının zarar gördüğü belirlendi.